Evet arkadaşlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere son zamanlarda, son aylarda okuyup bitirmiş olduğum, hala okumakta olduğum serilerden birazcık bahsetmek istiyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bazı serileri masaya yığdım arkadaşlar. Hepsinden birazcık birazcık azar azar ciltler aldım, buraya koydum. Çünkü hepsini almaya kalkarsam burada böyle yığınla bir cilt olur. Ben de gözükmem burada arkadaşlar. O yüzden her seriden o seriyi böyle temsil eden birkaç tane cilt dediğim gibi alıp buraya ayırdım, koydum. Sizlere son zamanlarda neler, neler okuyorum, neler yapıyorum bunlardan bahsetmek amaçlı bir video çekmek istedim. Normalde e, tek tük okuduğum ciltler de var fakat onları buraya dahil etmek istemedim. Buralara dahil etmek istemedim. Sadece konuşmak istediğim serileri böyle ufak ufak azar azar serpiştirmek istedim dediğim gibi. Neyse, isterseniz ufaktan şöyle kitaplardan başlayalım. Derek Landy ile başlayalım. Kanayan Yaram. Arkadaşlar, Dedektif Kurukafa serisi şöyle Derek Landy'nin yazmış olduğu, İrlandalı yazar Derek Landy'nin yazmış olduğu fantastik macera olan Harry Potter'ın bence çok daha detaylı ve çok daha güzeli olan bir seri Dedektif Kurukafa serisi arkadaşlar. Mükemmel, muazzam. Bizim ülkemizde bu seri neden konuşulmuyor? Neden hiçbir e, kitap okurunda, hatta fantastik okurlarda dahil kütüphanelerinde görmüyorum? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Bence bunun en büyük sebebi bu serinin adam akıllı reklamının yapılmıyor oluşu. Yani bu seri neden okunmaz arkadaşlar? Bu seri neden okunmaz? Mükemmel bir kurgu, mükemmel bir dünya, mükemmel bir karakter silsilesi. Mükemmel ya, her şey mükemmel. Ben bayıldım. Normalde genç yetişkin diye geçiyor diye biliyorum. Fakat bence her yaştan insan çok keyif alarak okuyabilir diye düşünüyorum. Normalde e, serimiz, normalde, normalde ne ya? <laughs> Serimiz arkadaşlar e, kaç ciltten oluşuyor? on beş, on altı ve on yedi ciltten oluşuyor. Ve çoğu ciltte e, dört yüz sayfanın üzerinde. Fakat hiç gözünüzü korkutmasın. Çünkü alıp okumaya başladığınız anda elli sayfayı arkadaşlar <clears throat> yirmi ila otuz dakika arasında çok rahat bir şekilde, çok hızlı bir şekilde okuyup tüketebiliyorsunuz. O yüzden dediğim gibi hiç gözünüzü korkutmasın. Alıp okumaya başlayın. Ne demek isteyeceğimi, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ve bu seri özellikle ama özellikle genç kardeşlerime öneriyorum. Ondan sonra kimlere öneriyorum? Ee, kitap okumaktan sıkılmış ama hala bir şekilde enerjisini toplayıp kitap okumak isteyen ama hala okuyamayan insanlara, yani reading slump'ta olan insanlara şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü dediğim gibi hikaye çok akıcı ilerliyor ve akıcı ilerlediği için de ciltleri çok hızlı bir şekilde tüketebiliyorsunuz. Hızlı bir şekilde tüketip bitirdikten sonra da ne oluyor? Kitap bitirmiş hissiyatına kapılıyorsunuz. Bu da sizi ister istemez motive ediyor. O yüzden Dedektif Kuru Kafa'yı arkadaşlar şiddetle tavsiye ediyorum.
Ee, Stephanie Edgley adında bir kız karakterimiz var. Bu kız karakterimiz bizim hayatımıza altı yaşında olarak giriyor. Fakat bu Diriliş kitabında arkadaşlar, bu Diriliş kitabı sanırım onuncu veya dokuzuncu cilt olması lazım. Tam hatırlamıyorum. Daha yeni bitirdim hatta bu seriyi. Daha bugün bitirdim bu cildi. Seri ne? <laughs> Bu cildi daha bugün bitirdim arkadaşlar. Bu cilt şöyle bir cilt arkadaşlar. Ee, zaman atlaması var bir nevi arkadaşlar. Bir nevi aynen zaman atlaması var. Ve hikaye dirilişten sonra farklı bir yere evriliyor. Çünkü Stephanie Edgley karakteri bu ciltten itibaren yirmi dört yaşında oluyor. Ve daha da ilerleyen ciltlerde büyük ihtimal otuz, kırk, elli yaşlarında bence göreceğizdir diye düşünüyorum. Bilmiyorum tabii e, karakterimiz yaşarsa o da belli değil. <laughs> O da belli değil yani. Dediğim gibi siz de burada Stephanie Edgley karakteriyle arkadaşlar okuyarak büyüyorsunuz. Karakterin büyüdüğünü görüyorsunuz. Karakter sizin elinizde resmen büyüyor. Normalde karakterimiz çok hırçın ve sinirli, atılgan bir karakterken bu ciltten itibaren çok farklı bir karakter olduğunu, çok farklı bir yere karakterinin evrildiğini görüyoruz. Aynı şekilde diğer karakterlerde de bu şeyleri gözlemliyoruz arkadaşlar. Özellikle ana karakterimizden bir tanesi olan Dedektif Kuru Kafa'da. Yani seri muazzam arkadaşlar ya. Bu seri var ya, çok güzel video çekeceğim. Çok çekmek istiyorum normalde ama komple seriyi bitirmek istiyorum, tamamlamak istiyorum. Ondan sonra videosunu çekmek istiyorum. Yani şu an kendimi çok zor tutuyorum. Hatta şu an bu videomu çekmemin en büyük sebebi de bu seri. <laughs> Yani bu seriden birazcık böyle ufaktan da olsa bahsetmek istemem. O yüzden çekiyorum aslında baktığınız zaman arkadaşlar. Şuradaki diğer seriler biraz bahane. Neyse. Hikayemizde arkadaşlar envai çeşit, aklınıza gelebilecek her türlü fantastik yaratık var. Her türlü fantastik yaratık var. Büyücüler var. Zaten e, karakterimize <laughs> büyücü. Büyücüler var. İnsanlar zaten olmazsa olmaz. İnsanlar var. Ondan sonra dedektif Kurukafa gibi yaratıklar var. Aslında kendisi tek diyebiliriz. İskelet adam var. Ondan sonra zombiler var, vampirler var, ejderhalar var. Ee, yani değişik değişik arkadaşlar bir sürü içeri girdiğiniz zaman her türlü e, herhangi bir fantastik filmde görmüş olduğunuz her, herhangi bir karakter bu seri içerisinde var arkadaşlar. Mükemmel bir kurgu. Aynı Harry Potter'da olduğu gibi arkadaşlar burada da dediğim gibi yine büyücüler var ve büyücülerin büyücülerin olduğunu insanlar bilmiyor. Büyücüler de insanlara bunu açıklamıyor arkadaşlar. Bu kesinlikle ama kesinlikle yasak. Ama ilerleyen ciltlerde şunu görüyoruz. Bazı büyücüler kendilerinin Draco Malfoy gibi, yani Malfoy ailesi gibi ve daha nice o, o tarz aileler gibi nasıl görüyordu onlar kendilerini? İnsanlara kıyasla, Muggle'lara kıyasla kendi ırkını daha böyle üstün görüyordu ve onları aşağılıyordu. Onları ezmek istiyordu. Onları kendi boyunduruğu altına almak istiyordu. Burada da yine o tarz büyücüler de var arkadaşlar. Onlarla da savaşıyor karakterlerimiz. Yani mükemmel bir kurgu ya. Ya çok güzel ya.
Ya şu konu şuna var ya arkadaşlar, otururuz üç saat dört saat konuşurum ama neyse diğerlerine geçmem gerekiyor. Çünkü buradan kameramın sağ üst köşesine bakıyorum. Şarjı gitmeye başlıyor. Tek çizgi şu an gitti bile. Yetiştirmem lazım. İkinci çizgide giderse diğer çizgiler çok hızlı bir şekilde gidiyor. O yüzden diğerlerini hızlı hızlı tık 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 geçeceğim. Şu an e, nelerden, neler okuyorum, neler yapıyorum bunları e, görmenizi istediğim için çekiyorum. Birazcık da bahanesi dedektif Kurukafa. Ondan sonra arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz gibi Horimiya ciltlerim var. Görüyorsunuz. Yine Horimiya ciltlerinden birkaç tane aldım. Şu an Türkçe'ye basılmış olan bütün Horimiya ciltlerini okudum. Günceldeyim. Yani Türkçe olarak günceldeyim. İnternette devamını bulamadığım için okuyamıyorum arkadaşlar. Çıktıkça okuyacağım bir seri olacak kendisi. Ee, Horimiya. İşte Hor, e, Horisan ve Miyamura'nın aşk hayatını anlatıyor bize arkadaşlar. E, ikilimizin arasındaki o güzel uyumu, güzel ilişkiyi okuyoruz. Onun dışında diğer karakterleri de e, okuyup görüyoruz. İlk iki üç cilt, dört ciltten sonra birazcık beni hafiften de olsa baymaya başladı diyebilirim. Ama yine de bir bayıyor bir baymıyor. Bir bayıyor bir baymıyor. Yani böyle ortasında ilerleyen bir seri. Horimiya benim için o şekilde ilerliyor arkadaşlar. Umarım sonunda güzel biter, keyifli biter ki öyle bitecektir yani. Olmazsa olmaz bu tarz serilerde. Horimiya da yine dediğim gibi e, okunabilecek serilerden bir tanesi. Hem de uyguna bulabileceğiniz serilerden bir tanesi piyasada. Bu da böyleydi. Ondan sonra şurada Horimiya'nın bir altında Seraph of the End'lerim var. Kıyamet Meleği. Şöyle göstereyim. Kıyamet Meleği'ni arkadaşlar ben yarıda bırakmıştım. Ee, kaç sene oldu hatta bilmiyorum. iki sene olmuştur. Belki iki seneden de fazla olmuştur. Bilmiyorum. Kaçıncı cilde, cilde gelmiştim? on yedinci mi on sekizinci cilde kadar mı ne okumuştum herhalde arkadaşlar. Yanlış söylüyor olabilirim rakamları. Ama o şekilde herhalde. Ondan sonra dedim lan şu seri yarıda bırakmıştım. O e, yarıda bıraktığım yerden bir de alıp okumaya başlayayım. En azından Türkçe'de güncele kadar geleyim diye düşünerekten tekrardan elime alıp okumaya başladığım bir seriydi kendisi. Bu seriyi en son okuduğumda düşüncelerim şu şekildeydi. Yani güzelim seriyi berbat etmişler. Çok e, kötü yapmışlar, saçmalamışlar diye düşünüyordum. Fakat son ciltlerde bence mangakamız arkadaşlar kendisini iyice geliştirmiş, yazımını iyice geliştirmiş. Hikaye kurgu örgü kısmını kısmında kendisini bayağı bir geliştirmiş. Çünkü yazmış olduğu son ciltlerden gerçekten keyif almaya başladığımı tekrardan hissettim arkadaşlar. O ilk birinci, ikinci, üçüncü ciltte, dördüncü ciltte aldığım o keyfi tekrardan bana vermeye başlayan bir seri oldu kendisi. Yani mangaka bence hikaye konusunda kendisini bayağı bir geliştirmiş. Zaten her cildin sonunda mangaka bizimle iletişime geçiyor. Bir şeyler yazıyor kendisi okuyucularına. Orada zaten kendisi de birazcık kendisinden bahsediyor. Anlıyorsunuz sizler de ister istemez geliştirdiğini. Bu seride böyle bir şeydi arkadaşlar. Yani beğendiğim bir seri şu an güzel ilerliyor. Normalde ortalarda dediğim gibi biraz baymıştı ama şu an güzel gidiyor. Beğendim. Devam.
Efendime söyleyeyim. Burada arkadaşlar Mary Grave serisi var. Toplam beş ciltten oluşuyor. İthaki'nin basmış olduğu bir seri kendisi. Ve kalitesi gerçekten çok güzeldir. Aldığınız zaman diğer mangalarla kıyasladığınızda anlayacaksınızdır. Bu seride arkadaşlar, bu seri üzerinde gerçekten üzgünüm. İçim buruk diyebilirim. Niye? Hemen şimdi bahsedeceğim. Ama bir yudum yine su almak istiyorum. Çok konuşuyorum. Hava çok sıcak. Terliyorum sürekli. Boğazım kuruyor. Daha dişçiye gittim. Dişlerimi yaptırdım. Damaklarımı yaptırdım. Damaklar sürekli acıyor. O yüzden bir su içeyim. Ulan bize ne lan diyecekler şimdi. <laughs> Neyse arkadaşlar ben anlatıyorum ya. Siz dinleyin işte. Dinlemek isteyen oturur dinler kardeşim. Sohbet muhabbet ediyoruz burada. Mary Grave'de arkadaşlar dediğim gibi kanayan yaram. Niye? Serinin atmosferi, atmosferi çok güzel. Fantastik bir dünya, mükemmel bir evren. yedi Ölümcül Günah eğer okuduysanız o tarz bir evreni var. O tarz bir vibe'ı var. Ee, içerisinde tavernalar var diyebilir miyiz? Taverna gördük mü? Hatırlamıyorum yani neyse. Yani böyle e, eski çağlarda geçen, eski dönemlerde geçen e, o tarz bir vibe veren ama içerisinde fantastik ögelerin serpiştirilmiş olduğu bir seri kendisi arkadaşlar. Zaten hikayesini az çok biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ana karakterimiz Sawyer herhalde ismi. Lawyer mıydı, Sawyer mıydı diye. Arkadaşlar karakterin ismini çok unutuyorum ya. Çok fazla şey okuduğum için çünkü arkadaşlar. Çok unutuyorum. Hemen unutuyorum. Ee, Riceman Sawyer. E, Sawyer'miş bak doğru. Sawyer karakteri arkadaşlar ölen eşini tekrardan hayata döndürebilmek için maceraya atılıyor arkadaşlar. Seride, ya ben serisini niye anlatıyorum ya? <laughs> Buraya ben seri anlatmaya gelmedim. Hikayeleri okudum ve beğendim mi beğenmedim mi? Bunlardan bahsetmeye gelmiştim. Ben şimdi niye konuya hikayeye girdim ki onu anlamadım. Aynen. Oradan çık. Başka şeyden devam et Saner. Ediyorum arkadaşlar. Hikayeyi beğendim ama dediğim gibi kanayan, e, kanayan yara niye? Çünkü mangakadan şunu istemişler benim anladığım kadarıyla. Seri hızlı oldu bitti getir hemen seri bitir. Sanırım e, seri çok satmıyordu ki e, mangakamızdan bunu istemişler. Ama mangamız niye o zamanlarda o dönemlerde çok satmamış onu anlayamadım. Bence yine Dedektif Kuru Kafa'da olduğu gibi bence burada da kötü reklamın etkisine maruz kalmış diyebilirim. O yüzden reklamı çok yapılmadığı için de tutmamış ister istemez okuyucuya çok ulaşamamış olan bir seri diye düşünüyorum. Çünkü seri çok güzeldi arkadaşlar. Hikaye çok büyük, çok detaylandırılabilirdi. Yani yedi Ölümcül Günah'taki gibi yirmi beş, otuz, kırk, kırk beşinci cilde kadar gidebilirdi. Ama işte dediğim gibi mangakaya çok oldu bitti getirdikleri için mangaka da zaten bunu söylüyor, üzülerek söylüyor kendisi. İleride belki umarım diyor bu seriyi daha da detaylandırabilirim, maceraları daha da ayrıntılı bir şekilde anlatabilirim diye gibisinden bir konuşuyor böyle. Umarım yaparsın mangakamız. Mangaka, mangakamızın ismi ne? Hidenori Yamashi. Umarım yaparsın be abim. Çünkü çizimleri mükemmeldi karakter, yani mangamızın. Dediğim gibi hikayesi çok güzeldi ama yarım kalan bir seri. Üzdün bizi be, üzdün bizi. Mary Grave, üzdün bizi.
Ondan sonra bir altında arkadaşlar şöyle Tokyo Revengers'larımız var. Ulan ben gözüküyor mu acaba ya? Şu an kendimi küçük ekrandan görüyorum ama gözüküyor muyum, gözükmüyor muyum bilmiyorum. Umarım mangalarda güzel gözüküyordur. Şöyle görmüş olduğunuz gibi birkaç tane aldım arkadaşlar temsili olsun diye. Bu serimiz arkadaşlar gerçekten okurken şaşırdım. Niye şaşırdım? Bu seriyi bu kadar çok seveceğimi düşünmüyordum. Yani klasik böyle dövüştü, vurdulu, kırdılı lise kavgası olabilecek bir şeymiş gibi gözüküyordu benim nazarımda, özelimde. Ama okurken hiç de öyle olmadı arkadaşlar. Hikaye çok farklı boyutlara evriliyor. Çok güzel yerlere gidiyor. Ve sonunu da mangaka bence çok güzel bağlıyor diyebilirim. O yüzden bu mangaya on üzerinden sekiz veriyorum. sekiz buçuk, sekiz, sekiz buçuk, sekiz veriyorum arkadaşlar. Çok güzeldi yani. Beğendim. Bayağı bir beğendim. Sizleri de çok tatmin edecektir diye düşünüyorum. Ee, vurdulu kırdılı şeyleri seviyorsanız ama böyle boş olmasın diyorsanız, hikayede anlatsın diyorsanız, güzel bir hikayede anlatsın istiyorsanız önerebileceğim bir seri kendisi arkadaşlar. Tokyo Revengers. Ama şöyle bir şey de var. Daha Türkçe'ye şu an on üçüncü cilde kadar mı? Kaçıncı cilde kadar çevrildi? on iki, aynen. on üçüncü cildi daha yeni çıktı diye biliyorum. on üçüncü cilde kadar çevrildi. Ben onu bekleyeceğime internetten tak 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 hemen okudum. Sonlandırdım arkadaşlar. Hikayemizi bitirdim. Rafa kaldırdım dediğim gibi. Şu an sadece telifini ödemek amaçlı alıyorum mangalarımızı, topluyorum. Artık nasıl yapıyorum arkadaşlar? Şöyle kendime bir tane tablet aldım. Bunu alışveriş videosunda da göreceksiniz e, paket açılışını. Kendime şöyle bir tane tablet aldım. Samsung'un kaç paraydı? dört, dört altı yüz mü? dört üç yüz mü diyor, öyle bir şeydi arkadaşlar. Çok uygun fiyatlı tableti bu. E, yüz altmış sekiz gigabayttı sanırım. Reklam değildir bu arada. Sadece manga okumak için, e, manga okumak için <laughs> sadece manga <laughs> sadece manga okumak amaçlı aldığım için çok fazla özelliği yok tabletimizin. Açıyorum. Şöyle bir tane örnek vereyim. Açıyorum arkadaşlar. Tabletimi tık tık tık. İnternete giriyorum. Buradan mesela şöyle bir tane örnek göstereyim. Şu şekilde mükemmel bir okuma artık yapacağım arkadaşlar. Şu an daha yapmadım. Daha yeni aldım. Artık şöyle görmüş olduğunuz gibi sayfaları tık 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 okuyabileceğim şöyle. Görmüş olduğunuz gibi yatağıma yatacağım. Artık bilgisayar üzerinden böyle iki büklüm okumak istemiyorum. Telefondan da küçük ekrandan görmek istemiyorum. Tam böyle manga boyutunda şöyle göstereyim mesela Monster'ı. Tam böyle görmüş olduğunuz gibi Monster'dan bir tık daha küçük hatta arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi mükemmel bir hissiyat verecek bana diye düşünüyorum. Ki öyle de oluyor. Şu an böyle bakıyorum. Gerçekten çok güzel, muazzam hissiyat veriyor. Şarjda bayağı bir gidiyor. Çok fazla gidiyor arkadaşlar. Alıp bunu sağa sola götürüp okuyabilirsiniz sizler de. Bu şekilde. Neyse, devam edelim. Şu an bakın bir çizgi daha düştü. Hemen hızlandırmam lazım. Bir çizgi daha düştü. Çok az kaldı. Burada arkadaşlar Naoki Urasawa Sensei'den Monster serimiz bulunuyor. Monster da yine Naoki Sensei'yi biliyorsunuz. Çok seviyorum kendisini. Olmazsa olmazlarından bir tanesi kendisi. Üstattır benim için.
Burada hem de bitmiş seridir arkadaşlar. Türkçe'ye basılıp bitmiş bir seridir bu. Naoki Urasawa'nın mükemmel nadir eserlerindendir. Ha. Türkçe, Türkiye'de daha Naoki Urasawa'nın başka eseri yok. Ki Billy Bat'in gelmesini çok fazla istiyorum. Bakın. Yayın evleri size sesleniyorum. Şu Billy Bat'i Allah rızası için basın ya. Ya biriniz basın ya. Yani Naoki Urasawa eserlerinden benim en sevmiş olduğum seri Billy Bat'tir arkadaşlar. Bunu sizlere tekrardan burada belirtmekte fayda var diye düşünüyorum. Çünkü her fırsatta ben bunu belirtiyorum. Neyse. Monster'da yine çok sevmiş olduğum seriden manga serilerden bir tanesi oldu arkadaşlar. O listeye girdi. Zaten ileride e, geçtiğimiz günlerde bir tane video yapmıştım. Orada önermiştim sizlere de biliyorsunuz. O videoya bakarak ne konusuna az çok bakabilirsiniz, görebilirsiniz. Ki çoğunuzun da konusunu bildiğini tahmin ediyorum. Hemen bir altında görüyorsunuz e, Punpunlar var. Monster'ın bir altında. Punpunlar da arkadaşlar çok beklediğim etkiyi bende yaratmadı. Bunu sizlere bir söyleyeyim. Punpun bende böyle beklediğim o hüznü, o karamsarlığı, o depresif etkiyi bende yaratmadı. Bu e, mangakamızın ismi neydi ya? Inio Asano'nun başka bir eseri var. Tek ciltlik Solanin. O eser bende çok daha, bunun kaç katı büyüklüğünde bende daha kaç katı büyüklüğünde etki yaratmıştı arkadaşlar. Bu bende e, Punpun bende o kadar etki yaratamadı, bilmiyorum. Belki de Solanin'i okuduğumdaki psikolojimle Punpun'u okuduğum psikoloji arasında dağlar kadar fark olduğu için de olabilir, bilmiyorum. Ama yine de Punpun'u küçük kardeşlerime önermiyorum. Çünkü içerisindeki ana karakterimiz Punpun çok karamsar boyutlara ilerliyor. Hikaye çok farklı yerlere evriliyor. İyice depresifleşiyor. O yüzden bunu okurken o küçük kardeşlerim eğer ki depresif e, durumdalarsa ve bunu okuyorlarsa çok farklı şeyler yapabilirler. O yüzden ben bu seriyi artı yirmiye öneriyorum. Artı yirmi beşe öneriyorum arkadaşlar. Artı yirmi beş aynen. Artı yirmi beş yaş üzeri insanlara öneriyorum. Daha aşağısını önermiyorum. Benden böyle arkadaşlar. Pum pum bu şekilde. Etkileyebilir çünkü. Kritik. O yüzden ben yirmi beş diyorum abi. yirmi de demiyorum. yirmi beş. Neyse. Şurada da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yedi Ölümcül Günah serimiz bulunuyor. Şu an ben bu seriyi okuyorum arkadaşlar. Devam ediyorum. Kaçıncı ciltteyim? yirmi birinci veya yirmi ikinci ciltteyim arkadaşlar. yirmi üç de olabilir, tam hatırlamıyorum. Şu an o şekilde ilerliyorum. yedi Ölümcül Günah özelinde. Ve seriyi çok beğendim. Güzel gidiyor. Fakat bazı şeyler çok hızlı oluyor, bitiyor. O kısımlar biraz e, değişik. Aynı zamanda yedi Ölümcül Günah, yani yedili grubumuzun içerisinde yedili kişinin yedi kişi var ya. E, of. <laughs> Konuşamadım. <laughs> Grubumuzda yedi kişi var ya arkadaşlar. Bu yedi kişi arasındaki e, ilişkiler böyle birazcık cıvık gibime geldi. Yani böyle çok One Piece'teki gibi o dostluk ilişkilerini çok hissedemiyorsunuz. En azından ben hissedemedim. Benim içime geçmedi. İlerleyen ciltlerde o geçer mi bilmiyorum. Ama birazcık böyle soğukluk var gibi. O duyguyu bana veremiyor. Ama içerisindeki gizem de bir o kadar fazla. O gizemi de çok fazla verebiliyor arkadaşlar. En önemli, en çok merak ettiğim şeylerden bir tanesi Meliodas karakteri. Meliodas, Meliodas karakterimiz niye küçük, niye büyümüyor? Ee, eski büyümüş hali de var.
on emir geldi. on emir içerisinde kötü karakterler arasında bir Meliodas daha var. O e, Meliodas eski büyümüş hali, e, fotoğraflardaki, çizimlerdeki hali. O kim? Yani bir sürü soru var. Meliodas o şeytani tarafı ne? Nereden geliyor? Nasıl bir şey? Gerçekten uyandığı zaman <clears throat> ne kadar büyük bir potansiyeli var? Yani var oğlu var arkadaşlar. Seri merak duygularımızı epey bir depreştiriyor diyebilirim. Onun dışında seri e, özelinde, karakterler özelinde favori karakterim Escanor. Daha yeni geldi arkadaşlar. Geleli iki cilt veya üç cilt oldu herhalde. Escanor karakteri mükemmel bir karakter. Bayıldım resmen karaktere. Muazzam yazmışlar. Onun öncesinde e, Ban'ı seviyordum. Ama şimdi dediğim gibi Escanor karakteri zirveye, tapa çıktı. Mükemmel bir karakter. Bayıldım. Babadır bizim için. Babadır. Neyse. Şu an bir çizik daha gitti arkadaşlar. Şu an tek bir çizik kaldı. Ya bu e, kameranın da şarjı çok çabuk bitiyor ya. Benim bu kameraya iki üç tane daha batarya almam lazım. Bittiği zaman tak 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 devam et. Diğer türlü bu şekilde hemen hızlı hızlı anlatıp <laughs> geçmeye, bitirmeye, videoyu bitirmeye çalışıyorum. Oldu bittiye geliyor gibi bir şey oluyor yani. Rahat rahat konuşamıyorum. Yavaş yavaş konuşamıyorum. O yüzden dediğim gibi iki tane daha veya üç tane daha batarya almam gerekiyor bu kameraya. Neyse, benim bu şekildeydi arkadaşlar. Son zamanlarda işte okuduğum şeyler bunlar. Okumakta olduğum şeyler hala bunlar. Hatta şöyle göstereyim hemen arkamda çünkü. Şurada görüyorsunuz Dedektif Kuru Kafa'nın on birinci veya on ikinci cildi bulunuyor. Şu an ben buna geçtim arkadaşlar. Bunu okuyacağım. Şöyle gösterdim. Dedektif Kurukafa gece yarısı, zaman azalıyor. Yani Dedektif Kuru Kafa'yı bakın. Kitap kanalları. Şu seriyi alın, okuyun ve önerin. Çıldırtmayın beni. Ve bu seri bir de e, bu arada Artemis Yayınları basıyor. Ama Artemis Yayınları artık bu seriyi basmıyor herhalde. Çünkü kendilerine yazıyorum, cevap vermiyorlar. Instagram sayfam var. E, hatta buraya bir yere paylaşacağım şu an arkadaşlar. Sizler de beni oradan takip edebilirsiniz. Orada sadece okuduğum şeyleri, izlediğim şeyleri paylaşıyorum. Yani özel hayatımla alakalı şeyleri paylaşmıyorum orada. O tarz şeyleri seviyorsanız, kitaplarla alakalı, mangalarla, dizilerle, filmlerle alakalı hesapları takip etmeyi seviyorsanız o sayfamı, Diamond Targaryen sayfamı, Instagram sayfamı takip edebilirsiniz. Hoşunuza gidecektir diye düşünüyorum. O hesabımda arkadaşlar mesela bunu okurken koyuyorum, şöyle fotoğrafını çekiyorum. Artemis yayınlarını da etiketliyorum, etiketliyorum. Ne bir hikayeyi beğeniyorlar ne bir hikayeyi paylaşıyorlar. Bakıyorum başka insanların şeylerini paylaşıyorlar ama benim o hikayemi paylaşmıyorlar. Ben de o hikayeyi paylaşmadıkları için aklıma şöyle bir şey geldi. Sanırım bu seriyi artık basma, basmak istemedikleri için, bu seriyle alakalı herhangi bir şeyi cevaplamak istemedikleri için e, paylaşmıyor, paylaşmıyorlar diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Seriyi satmıyor mu artık, artık ne yapıyorsa onu da bilmiyorum. Ama dediğim gibi ben bu seriyi canlandıracağım arkadaşlar. Bu seriyi bir şekilde sattıracağım. Ben bu seriye bayıldım. Bakın bu serinin dizisi ileride gelse hemen kolpalar çıkar. Ya Dedektif Kurukafa şöyle bir güzel. Ya Dedektif, Dedektif Kurukafa böyle güzel. Lan siktir lan. Şimdi söylüyorum size. Daha dizi film dizisi filmi çıkmadan önce bakın söylüyorum. Alın şu seriyi okuyun, benim canımı sıkmayın. Çok bayılacaksınız ya. Harry Potter dünyasını seviyorsanız, böyle büyülü evrenleri seviyorsanız, detay istiyorsanız lan alın oğlum işte. Lan alın lan Dedektif Kurukafa lan on numara lan.
Canımı sıkmayın lan. Bu şekildeydi. Neyse. Başka da e, söyleyecek bir şeyim yok. Vallahi güzel konuştum. Güzel sohbet ettim. Güzel e, çenem düştü. Normalde bu kadar düşmüyor arkadaşlar bu aralar. Çekesim, video çekesim gelmiyor. Yani bu sistemi kurasım gelmiyor. Üşeniyorum. Ama kurdum mu da böyle çenem düştü mü de düşüyor. Kamera şarjı bir oldu şu an. Kapatıyorum. Her an kapanabilir. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Ben kaçıyorum. Adios amigos. Bu arada sizler neler okuyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Onları yorumlara yazın. Ha, kaçmayın öyle. Kaçmak yok. Yorumlara yazın. Bay bay. Hadi kapat.